Değerli arkadaşlarım, böyle olmayacak. Şu anda ekranımı görüyor musunuz?
Görüyoruz hocam.
Tamam.
Sesiniz de iyi hocam.
Tamam.
Beyaz bir sayfa.
Evet.
Beyaz ekran.
Şöyle. O zaman bu şekilde idare edeceğiz. Ne yapalım? Nasıl olsa şekli görüyorsunuz. O merkezimiz, R yarıçapımız. Dedim ki delta sapma açım, şurasına da some noktası dedim arkadaşlar. Şuraya teğet orijin, buraya da teğet final dedim. Şimdi lütfen dikkat edin. S some noktası. Some noktası. Delta sapma açısıydı. Sapma açısı. Teğet orijin kurp başlangıcı.
Kurp başlangıcı. Teğet finalde kurp bitimi. Bitimi. Tamam. Bunu zaten biliyorduk. Birinci sınıftaki dersimizde hatırlayın arkadaşlar. Lütfen şimdi dikkat edin. Burası çok önemli artık. Hesaplamaları anlatacağım. Değerli arkadaşlarım. Şuradan teğet orijin ile some noktası arası mesafe T teğet boyu diyorum. T teğet boyu. Aynı şekilde simetrik bu. Some noktasıyla teğet final arası mesafe teğet boyu. Şimdi lütfen dikkat edin buraya. Buraya dikkat edin. Ben some noktasıyla orijini birleştirdiğim zaman şuradaki açı delta bölü 2, şurası da delta bölü 2 kadardır. Neden? Matematiksel ifade olarak biliyorsunuz ki teğet ne demekti? Şurası 90 dereceydi. Değil mi arkadaşlar? Şurası da tam 90 derece olarak birleşiyorsa elbette ki bunların iç tarafları da 90 derece olacak. Ve de şuradaki sağ ve sol taraf some noktasına göre simetrik ise burası delta ise burası delta bölü 2, delta bölü 2 kadardır. Şimdi dikkat edin lütfen. Teğet boyunu nasıl bulurum? Teğet boyunu nasıl bulurum? Şuraya yazayım. T ismi neymiş? Teğet boyu. Teğet boyu. Dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki açıyı yaparsam şu açıya göre karşı bölü komşu R tanjant delta bölü 2 neye eşittir? Karşı bölü komşu. O zaman teğet boyu ne olur? R çarpı tanjant delta bölü 2 olur. Bunu herkes anladı mı? Simetrik dik üçgende şurası. Teğet boyunun olduğu yer. Şimdi şuraya dikkat edin. Benim şu kırmızı teğet orijin, teğet orijin, teğet final yayı. Yay işareti koydum. D demektir. Developman boyudur. Ne eşittir kim söyleyecek? Developman boyu. Kırmızı olan yer.
Şurası. Teğet orijinden teğet finale kadar olan şu kırmızı yay. Arkadaşlar benim normalde bu şurası.
2 pi r'ye eşittir hocam. Ondan sonra da açıya oranlarız.
Tabii açı değil mi? Çok güzel. Ne demektir bu? Benim 2 pi r çevremdi. Açım ne kadar orada? Şuradaki açım. Şu delta bölü 360 diyeceğiz.
360 bölü delta kadar.
Developman boyunda böyle bulacağız. 2 2. Lütfen buraya şimdi dikkat edin. Bir çizgi çizeceğim. <clears throat> Onu da siyahla çizmem buraya uygun olacak. Teğet orijinden teğet finale bir kiriş çiziyorum. Kiriş ne demektir? Çemberin herhangi bir yerinde şöyle şöyle kiriş aldım. Bunun ismi kiriş değil mi? Çember üzerindeki iki noktayı birleştiren şey. Şimdi buraya dikkat edin. Ben şuradaki üçgenin yarısını alsam delta bölü 2 karşı bölü hipotenüs, karşı bölü hipotenüs sinüs delta bölü 2 değil mi? O zaman şöyle yazacağım. Teğet orijin teğet final kirişi. R çarpı sinüs delta bölü 2 karşısıdır. Ama bundan iki tane var simetrik olduğuna göre. 2 çarpı R çarpı sinüs delta bölü 2 olmaz mı arkadaşlar? Matematiksel ifadesi. Bunu da yaptım. Şimdi dikkat edin lütfen. Şu boyu hesap etmek istiyorum. Şu boyu. Buna da bisektris denir. Ben burası R, şuraya kadar olan mesafe merkezden R değil midir? Biraz önceki R sinüs delta bölü 2'yi burası yazarsam şurası da R kosinüs delta bölü 2 değil mi? R kosinüs delta bölü 2. Ben tüm R'den R kosinüs delta bölü 2'yi çıkartırsam dikkat edin, B'ye bisektris boyu denir. Boyu. Buradaki payda işlemeden 1 bölü kosinüs teta sekant teta değil mi arkadaşlar? Sekant teta. O zaman burası R çarpı sekant delta bölü 2 eksi 1 olur.
Hesap makinelerinize dikkat edin. Sınavda bu 4 tane parametre hesapladık. T, teğet boyu. Doğru mu arkadaşlar? T, teğet boyu. Ondan sonra şuradaki developman kırmızı boy. Teğet orijin, teğet final kirişi. Bir de bisektris. Şurası. Bu 4 tane parametreyi hesaplayacağız. Ondan sonra kurbumuzu yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu kurbu buraya nasıl yerleştireceğiz? Onu söyleyeyim. Değerli arkadaşlarım, bana iki tane aliman verilmiş ise ben buradan cetvelle tam aliman üzerinde T kadar geri gelsem T orijini bulurum. Doğru mu? Hesapladıktan sonra. Some noktasından T kadar ileri gidersem de T finali bulurum. Bana verilen kurp yarıçapı belli. Pergelimle kurp yarıçapımı iğneli ucunu teğet orijine koyar bir yay atarım. Teğet finale iğneli ucu koyar bir yay atarım. Sonradan da iğneli ucumu buraya koyup hiç R yarıçapımı bozmadan bu kurbu çok rahatlıkla çizebilirim. Şimdi bunu inşallah şey gelmiştir. Ekranda da güzelce göstereyim ki arkadaşlar görmenizi
Kameranın ayarlarında hocam kameranın ayarlarında bir şey var galiba.
Hocam yine çok takılıyor.
Kamera bozuk.
kameranın ayarladım. İnternetim aslında tamamdır ama
Hocam diğer kameradayken hiç sıkıntı yok. Buna geçtiğiniz anda çok takılıyor.
bu kameranın kablosundan bir şey yok. Gitti şimdi. Geldi.
Değerli arkadaşlar, şöyle yaparız. Ben 10 dakika ara verdiğimde bir daha kameraların ayarlarını tekrar şey yaparım. Ona göre daha düzgün bir şey bulmaya çalışayım. Şimdi dikkat edin lütfen. Dikkat edin. Ben tahtada bakın. T'yi hesapladım. Some noktasından T kadar geri gelirim. Teğet orijini bulurum. Teğet orijin. Şimdi some noktasından T kadar bu sefer ileri giderim. Bu noktanın ismini Teğet final. Pergelimin iğneli ucunu buraya koyuyorum. Şöyle bir pergelim var ya. Birinde kalem var, birinde iğne var. İğneli ucunu buraya koyup bir yay atarım. Şimdi iğneli ucunu bu sefer simetrik olduğu için teğet finale koyar, bir yay atarım. Burası benim neyimdir artık? Merkezimdir. O merkezim. Bu sefer ikinci aşamada iğneli ucunu buraya koyup hiç bozmadan şöyle kalemle aldığımda sonradan burayı nokta noktayla birleştiriyorum. Kurp yerleştirmeyi anladınız mı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Sorun yok değil mi arkadaşlar?
Yok hocam, sorun yok, anlaşıldı.
Dikkat edin. 4 parametre hesaplıyoruz. 4 tane parametre hesaplıyoruz. Ama sadece çizimde teğet ve yarıçapı kullanıyoruz. Buraya dikkat edin. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi gerekirse tahtayı silmeden görüntü olunca ben arada girer çıkarım. Önemli değil. 20 geçe tekrar buluşuyoruz arkadaşlar. Bir ara verelim, konu bütünüyoruz. 20 geçe tekrar herkes istiyorum kalmak vaktinde.